Fabrika bulmanın en kolay yoluna hepiniz hoş geldiniz. Bu fabrikamız Bursa ili İnegöl ilçesi İnegöl İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin tam içinde yer almaktadır. Fabrikamız 10.000 metrekare arsa içinde toplam 3390 metrekare kapalı alanlı bir fabrikadır. Fabrikamızın üretim alanı net 2610 metre, yüksekliğimiz 12 metre, üst kat idarenin alt kısmı olan bölümde ise 6 metredir. İdari ve sosyal alan olarak ise toplam 780 metrekare mevcuttur. Tam 5000 metrekare açık alanda fabrikaya dahil edilmiştir. Fabrikamızda 630 kW enerji gücü bulunmaktadır. Siz de İnegöl veya civarında bir fabrika arıyorsanız tek yapmanız gereken benimle iletişime geçmek. Ve şunu asla unutmayın. ARADIĞINIZ FABRİKA her zaman bende. Kendinize çok iyi bakın.